Gemimiz kalkmak üzere hanımlar.
Fletcher, hiçbir yere gidemeyiz. Çapa attık. Görmüyor musun?
Demek o yüzden kalkamıyorduk ha?
Keşke babam rıhtımdaki en büyük tekneyi almış olmasaydı. Bu küçük rengi atmış şey sinirimi bozuyor.
Cowabunga! <laughs>
Çok eziciydi Rodney.
Bu daha bir şey değil Switchboard. Gerçekten harika bir şeyler görmek istiyor musun? O zaman Troy'u izlemelisin.
Aa!
Hey, işte bu harika.
Bravo.
Harika.
Troy, müthişsin.
Neden sen de tezahürat yapmıyorsun Bianca?
Neden yapacakmışım? Bana bir göz bile kırpmadı. Aa!
Neydi o?
İmdat! İmdat! Biri bana yardım etsin! Ay imdat! Yardım edin! Aa! Aa! Bu Tara!
Sara!
İmdat!
Merak etme Sara, seni kurtaracağım.
Harikasın dostum.
İşte bu.
Harika!
Tebrikler.
Harika.
Yaşasın!
Harikasın.
Bravo sana, çok güzel.
<laughs>
Hey, gerçekten de çok zor kurtuldun.
Ne hikaye ama. Troy Jeffries Güneyli Beli'yi kurtardı.
Evet, tam bir güney hindisi. Ona tahammül edemiyorum.
Hey Bianca, galiba bir parça kıskançlık sezinliyorum.
Kıskançlık mı? Ben mi? <laughs> Bu tamamen saçma bir şey. Ben mi? Troy'u mu kıskanıyorum? Ha ha ha! Acaba Pierce bu komik fikre nereden kapıldı?
Ben de bunu düşünüyordum.
Beni fark etmesi için bir yol bulmam lazım. Aa, belki de yeni bir elbise. Hayır. Hiç göz alıcı değil. Çok hassas. Çok fırfırlı. İşte bu. İşte aradığım bu.
Hı? A.
Tara tehlikeli durumda olan bir genç kızdı ve Troy onu kurtarmaya geldi. Sanırım bu oyunu baştan oynayabiliriz. Meşhur, beni kaçırmanı istiyorum senden.
Seni kaçırmamı mı?
Evet. Ama o elbiseyle değil, çok gülünç görünüyor.
Ha, biliyorum. Mor rengi bir türlü sevmedim zaten.
Evet, işte planım. Ben burada oturuyorum ve tabii ki harika görünüyorum. Sen aniden beni alıyor ve kaçırmaya başlıyorsun. Bunu hatırlayabilir misin?
Ah, nasıl unutabilirim ki? Yıllardır kafamda bunun provasını yapıyordum tatlım. Ah.
Tamam, o zaman yapalım. İmdat! Biri beni kurtarsın! Seni vahşi adam! Beni hemen yere indir! İndir dedim sana!
Tamam, nasıl istersen.
Au! Seni kuş beyinli! Ne yapıyorsun? Kaldır beni, kaldır!
Ha, fikrini değiştirdiğini sanıyordum ama. O.
Au, au, ay, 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 au, au!
O. O. A, A, O.
What?
A.
Ay!
A, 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 A,
Au!
A. Ne düşünüyorsun tatlım?
Sanırım bir profesyonel kiralamanın zamanı geldi.
Yani aptal bir çocuğun kurtarması için yalandan kaçırılmak mı istiyorsun? Bu çok sinsice, ahlaksızca ve yakışık almaz bir şey. Bianca, seninle ne kadar gurur duysam azdır evlat.
Ay, teşekkür ederim Sidney amca.
Merak etme tatlı turtam, sana Hollywood'daki en iyi aktörü tutacağım.
Olabildiğince gerçekçi görünmesini
Güven bana tatlım. Bunun düşünemeyeceğin kadar gerçek olduğunu sanacak.
Teşekkürler Sidney amca. Sana güvenebileceğimi biliyordum.
Yeah. Beni aramana için hiç gerek yok Sidney amca, işi aldım. <laughs> Şu yeğenin hayatının sürpriziyle karşılaşacak. <laughs>
Buraya gel seni tavuk.
Tavuk mu? Ne harika bir fikir, harika. Bonsai!
Sen hayatımda gördüğüm en kötü sürücülerden birisin Radley.
Teşekkür ederim Troy. Çok şirin ve müthişsin. Bir daha ister misin?
Hazırsan başlayalım.
Acaba neden geç kaldı?
Kim geç kaldı?
Aa, boş ver.
İğrenç.
Formuna biraz dikkat etsen iyi edersin Bianca'cığım.
Oo, aman tanrım, ne korkunç bir şey bu.
Tara tatlım, bunu nasıl söylersin? Sen hiç iyi görünmedin ki.
İşte cennet diye buna derim. Hep bunun nasıl bir şey olduğunu merak etmişimdir.
Tanrım, bu çok eğlenceli.
Aa, demek kaçırılmak istiyorsun öyle mi güzelim?
Pekala, hemen başlayabiliriz. Aa tanrım. Aa, çek ellerini vahşi adam. Çek ellerini.
Ben korku tünelinde olduğumuzu sanmıyordum.
Korku tüneli falan değil Günaylı kızarmış şimdi. Kaçırılıyorum. Git Troy'a haber ver.
Kaçırılıyor musun? O tanrım.
İmdat! Biri beni kurtarsın. Özellikle de Troy kurtarsın. İmdat! İmdat! Tamam, beni yere indir. Sanırım mesajımı aldı.
Sus! Burada emirleri ben veririm.
Ah, Cindy amcanın seni neden tuttuğunu bilmiyorum. Gerçek bir suçlu gibi davranmak gerekmiyor.
Bana bak, kapa çeneni yoksa suratını hamburgere çeviririm senin.
Aa, böylesi daha iyi. Böyle konuşmaya devam et.
Gir şu arabaya.
Ciddi olamazsın. Bu lüks bir araba bile değil. Hadi benim limuzinimi alalım. Hadi, hadi.
Ha? Dur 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 dur. Nereye?
Hey çocuklar, gelin çabuk.
Ne oldu Tara? Neler oluyor?
O ka ka o ka
Aklını mı kaçırdın?
Hayır.
Kafayı mı oynattı?
Bianca kaçırıldı. Kaçırıldı.
Ha?
Ne kumrum kaçırıldı mı diyorsun, olamaz o.
Tamamdır bebek. Burası seni saklayacağım yer işte.
Bu pis çöplük mü? Unut bunu. Hemen vazgeç.
Aa, ne oluyor?
Benim önereceğim yer daha sevimli. Gençlik Kulübü şatosu. Ne kadar güzel değil mi?
Hıt, buraya gel. Sen benim esirimsin, buraya gel.
Unutmuş görünüyorsun. Seni kiralayan benim. Ben Kuzey Kulesi'nde esir edilmek istiyorum. Oranın manzarası daha iyi.
Şimdi beni iyi dinle kızım. Ben...
Orada öyle durmasana, bağla beni. Hadi kıpırda. Ay hayır hayır, yanlış yapıyorsun.
Ha.
Bırak da sana nasıl yapılacağını göstereyim. İşte gördün mü? Bak ne kadar da kolaymış. Şimdi acaba bu basit işin üstesinden gelebilecek misin? Göreceğiz. Bir oyuncu gibi davranmalısın. Söyle. Konuş hadi, konuş.
Şunu açığa çıkaralım bebek. Sen hangi çete için çalışıyorsun?
Oo, oo, sakın benim yanımda bir daha böyle kelimeler kullanma hayatım.
Ne, çete gibi mi?
Hayır, çalışmak gibi.
Bak seni uyarıyorum çerez. Ben tehlikeli bir suçluyum. Bir gangster, bir hırsız, kirli bir adamım, tamam mı? Kork.
İşte bu. İşte şimdi başladım. Sanırım sana bunu öğretirken çok zorlanmayacağım.
Ah, ah, başıma hiç böyle bir şey gelmemişti.
Bir gelişme var mı?
Her yere baktık. Bianca'dan hiçbir iz yok.
Ah zavallı şımartılmış prensesim benim. <laughs> Ya o korkunç haydut ona bir şey yaparsa ne olacak?
Bianca için endişelenmeyin. O çok sert biridir.
Merhaba gençlik kulüpçüleri. Size Bianca Dubre'nin kaçırılışıyla ilgili bazı sahneler göstereceğim.
Wilshire, şunun sesini açar mısın lütfen?
Tabii Pierce.
İmdat! Eğer beni seven biri varsa şu 3 milyon dolarcık fidyeyi hazırlasın. Gençlik kulübünde olacağım. Cazibeli ve sıkıntılar çeken bir kadın görünümünde tabii ki.
3 milyon dolar mı dedi? Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Bankaların hepsi kapalı.
Ama benim domuz bankam açık. İşte anahtar.
Radley, sen ve Switchboard Surfer kopteri alın.
Pekala, hadi gidelim Switchboard, hadi.
Troy burada olduğunda bu teknenin benim kadar mükemmel görünmesini istiyorum.
Bak kızım, sana son kez söylüyorum, ben gerçek bir suçluyum ona göre.
Evet, evet. İşte şimdi oynamaya başladın. Artık bunu hissedebiliyorsun.
Öf!
Aa tanrım, işte Troy fidye ile geliyor.
Ha, zamanı geldi.
Pekala Radley, parayı at hemen.
Tamam, atıyorum dostum, işte geliyor, bekle. Evet, dayan. Aşağı gelen yakışıklı bir fidye var, alın bakalım.
Zeki çocuk ha?
Dayan Bianca, seni kurtaracağım.
Ah ne müthiş şey. Beverly Hills'in bir numaralı erkeği Troy beni takip ediyor. İnanılacak gibi değil.
Bana bak kızım, ben bu oyundan artık sıkıldım. Tamam, buraya kadar kes.
Asla budala. Senin amca seni tam günlüğüne kiraladı.
Bana bak, sen neden bahsediyorsun ha? Oh! Oh!
Aha işte bu. Sanki beni parçalamak istiyormuş gibi davran.
Aa, aa.
Ben Switchboard, size kaçırma olayıyla ilgili son gelişmeleri bildiriyorum. Tam altımızda olan Bianca Dubre çaresiz bir şekilde kaçmaya çalışıyor.
Tamam Radley. Merdiveni indir. Yakala Bianca.
Henüz değil, teşekkür ederim.
Hey, bana bak! Sen ne yapıyorsun? Çıldırdın mı? Gel buraya!
Ah evet, çılgın gibi aşığım. Hadi Troy, kovalamaya devam et. Sen de kovalamaya devam et.
Buraya gel. Oho, oho.
Pierce, dümene geç.
Tamam dostum.
İşte başlıyoruz.
Hey! Bu inanılmaz bir kurtarma macerası. Troy kaçan teknenin arkasından ayaklarıyla su kayağı yapıyor.
Oh, ne efsanevi. Bütün medya bizi takip ediyor.
Atla Bianca, seni yakalayacağım. Hadi.
İlk önce küçük bir öpücüğe ne dersin hayatım?
Ha?
Tatam! Tatam!
Görünüşe bakılırsa kızlar üstündeki etkini kaybediyorsun dostum.
Ah, harika. Onları kıyıda tuzağa düşüreceğiz. Tamam dostum, etrafın sarıldı. Bianca'yı bırak. Hadi, seni bekliyoruz.
Onu bırakayım mı? Olur, istersen hediye paketi de yapayım. <laughs>
Sen öyle san. Oh! İmdat Troy!
Ah, işler daha da kötüleşti çocuklar.
Ah, bir tanem Bianca'm. Onun hoş gülüşünü bir daha asla göremeyeceğiz.
Yanılıyorsun. O mağara adamının nereye gideceğini biliyorum.
Bilmiyorum.
Peki nereye?
Ay ne harika değil mi? Bütün yaşamının en eğlenceli dakikalarını yaşıyor olmalısın.
Ah, ah, bunu hak etmek için ne yaptım ben? Belki de ne yapmadım diye düşünsen daha iyi olur.
Sen ne yapıyorsun söyler misin?
Bak kızım, gitmene izin veriyorum, tamam mı? Kuş kadar özgürsün. Hadi git buradan şimdi.
Sen keçilerini mi kaçırdın? Eğlence daha yeni başladı. Şimdi ne yapıyorsun?
Polisi arıyorum. Senin gibi bir kaçıkla bir dakika daha geçirmektense hapiste yatarım daha iyi. Ha.
Hayır yapamazsın. Ah!
Oh! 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 Oh!
İmdat!
Sizce Bianca'nın sesi biraz kalınlaşmamış mı?
İmdat!
Bu Bianca değil. Bu onu kaçıran adam.
İmdat! İmdat!
Buraya gel seni ördek! Seni mızıkçı! Bu şehirde bir daha asla çalışamayacaksın! Beni duydun mu?
İstesem de çalışmam. İmdat! Ah! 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 Oh, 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 oh. Ay. Ah. İmdat! Biri bana yardım etsin. Lütfen, lütfen beni kurtarın. Ah!
Seni kurtaralım mı?
Size yalvarıyorum, lütfen onu benden uzaklaştırın. Size bunun karşılığında bakın 3 milyon dolar bile veririm.
Benim tanıdığım Bianca çok daha iyi bir anlaşma yapmıştır.
Bu kadar yeter ama. Ona gerçek bir oyuncu bulmasını söyleyin, tamam mı?
Gerçek bir oyuncu mu?
Tabii. O her şeyin bir numara olduğunu sanıyor. Bunu sizin onu kurtarmanız için yaptı.
Aa, demek bunların hepsi bir anlaşmaydı ha?
Onun için endişeleneceğimizi düşünüyordu.
İşte şimdi sinirlerim tepeme çıktı.
Sanırım Bianca'ya küçük bir ders vermeliyiz. Yardımınıza ihtiyacımız var. Polis sizinle olan işini daha sonra halleder.
Tamam çocuklar, ben her şeyi yapabilirim. Lütfen bayan, bakın bu işe çok ihtiyacım var. Bana bir şans daha verin.
Aa, gelip yalvaracağını biliyordum. Pekala, ama bu sefer öncekinden çok daha iyi oynamalıyız.
Siz hiç merak etmeyin bayan, istediğiniz her şeyi yapacağım.
İmdat! Troy'cum kurtar beni! Rujum bozulmuş mu?
Hayır hayır hayır, mükemmel görünüyor, devam.
Sence bu numarayı yutacak mı?
Umarım yutar. O kızın adap kuralları hakkında öğrenmesi gereken bir şeyler var. İmdat! İmdat!
Aman tanrım, ne gün of!
Ve ne şövalye! Au, bu Troy! Şövalyem parlayan zırhıyla geliyor.
Hey, yaşasın! Hey, harika! <laughs> Hadi kurtar onu.
Bütün dünya bunu seyrediyor. Aa, bu kesinlikle mükemmel bir şey. İmdat! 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 Aa!
Ay!
Aa, benim güçlü, yakışıklı kahramanım. Bu minnettar genç kız seni bir öpücükle ödüllendirmek istiyor.
Hey hey. Buna değdi doğrusu.
Wilshire!
Bu nişanlandık anlamına mı geliyor?
İmdat! Beni yere indir!
O, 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 o. O.
Sen haklıydın. Bunu yuttu işte.
Artık güvendesin Bianca. Cesur şövalyeni ödüllendirmeyecek misin?
Şövalyem mi? Sen benim yalnızca kabusum.